Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Döküman Yönetim Sistemi ilçe işlemleri ile ilgili derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde büro kayıt yapılmış evrakta cevap verilecek mi kısmının değiştirilmesini göreceğiz arkadaşlar. Hemen gelen bir yazımız var. Gelen yazımıza bakalım. Şimdi gelen yazı bize havale edilmiş bir yazı. Bu yazıya mutlaka büro kayıt yapmam gerekiyor. Yani desimal dosya koduna göre dosyaya yerleştirmem gerekiyor. Şimdi buradan internet bağlantısı ile alakalı bir yazı gelmiş bana ilçe milli eğitimden. Ben şimdi buradan bakın cevap verilecek mi? Evet ya da hayır kısmı var. Şimdi ben bu yazıya ilçe milli eğitime cevap vereceksem evet, cevap vermeyeceksem hayır kısmını işaretliyorum. Şimdi diyelim ki ben şu anda buna hemen hayır dedim. İnternetin dosya kodu 704 704'e 1. Bakın kaydet diyorum. Kaydet dedim. Kaydettim. Sayfamı da yenileyim gitsin. Bunların hepsi internet. Hepsine kaydet diyeyim. Hayır. Son dosya 704'ten gitsin o da. Şuradan geleyim aç diyeyim. Bu da son dosya ve geliyorum. Hayır diyorum. Kaydet diyorum. Bakın bütün yazılarımı kaydettim. Ve aradan belli bir müddet geçti. 1-2 gün, bir hafta geçti. Dedim ki ya ben bu yazıya cevap vermedim ama cevap vermem gerekiyordu. Yani o anki haleti ruhiye ile demişim ki cevap verilmeyecek diye düşünmüşüm. Şimdi de cevap verilecek diye düşünüyorum. Yani hata yapmışım. Hatamı düzeltmem lazım. Ve geliyorum ben buradan birim evrak sorgusuna mutlaka gelen evrak olması gerekiyor arkadaşlar. Bugün yaptığım işlemi şu an yani yapmış olduğum işlem gerçek arkadaşlar. Bugünü seçiyorum. 3 tane yazım olacak. 704'e bir 3 tane yazı var arkadaşlar bakın. Geldim bu yazıda üzerinde sağa tıkladım. Cevap verilecek mi kısmı var bakın arkadaşlar. Hayır demişim. Eğer ben bu yazıya cevap verilecek mi evet dersem bakın değiştirildi. Geliyorum. Tekrar sorgula diyeyim. Bakın 3 numaralı yazıma geliyorum ve cevap verilecek mi kısmına geliyorum. Bakın evet oldu. Hayır diyorum. Cevap verilecek mi? Kapatıyorum. Sorguluyorum yeniden. Bakıyorum. Cevap verilecek mi? Hayır, verilmeyecek. Gördüğünüz gibi cevap verilecek mi, verilmeyecek mi kısmını da bu şekilde değiştiriyoruz arkadaşlar.